Sem abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın öncelikle, iyi misin?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Böyle biraz resmi giriş yaptık ama Sem abiyle yıllardır tanışıyoruz. Aile zaten bağımız da var, akrabayız da aynı zamanda.
Hı hı.
Sem abi sen bir üst düzey yöneticisin, genel müdür yardımcısısın.
Hı hı.
Kendinden de bir ufak bahsetmeni istiyorum. Ben seni böyle kısa bir girişini yaptım, intronu ama kısaca bize kendinden bahsedebilir misin?
Hı hı. Tabii ki. Öncelikle teşekkür ederim. Hani beni de davet ettiğin için. Bir şeyler paylaşabiliyorsam, anlatabileceksem ne mutlu benim adıma.
Ben teşekkür ederim.
40 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Yaklaşık 20 küsür senedir bilfiil iş hayatındayım. Üniversite hayatında iş hayatına girdim. En başta zaten bunu yapma sebebim her Türk gencinde olduğu gibi üniversitede çalışma zorunluluğumuz bizim de vardı. Yıllar değişse de o değişmiyor maalesef. Ama tabii ki şimdi işletme mezunu olduğum için benim için en kritik konu şuydu. Sonuçta işletme, endüstri vesaire gibi bazı dallar pek çok alanda eğitim aldıkları için kişinin kendine dair en doğru alanı seçmesi sonuçta belli şeyleri denemesiyle paraleldi. Bu doğrultuda üniversite hayatında acaba ben hangi iş dalına uygunum ya da hangi departmana uygunum düşüncesiyle iş hayatına girdim. İşte satışta, pazarlamada, çeşitli konularda çalışma fırsatım oldu. Bu doğrultuda üniversiteden mezun olduğumda şunu gördüm. Hani insanla iş yapabildiğim, konuşabildiğim, etkileşim içinde olduğum işler beni daha çok mutlu ediyor. O yüzden de satışla başladım. 20 yıldır, 20 küsur yıldır satış alanında çalışıyorum. Bu konuyu nerelerde tecrübe ettim? Pek çok sektörde olabilirdi bu ama ilk birkaç yıllarımda işte bankada var, ihracat da var. Ama son 17-18 yıldır perakende sektöründeyim. Perakende sektörü nedir? Hepinizin bildiği üzere Türkiye'de ya da global olarak mevcut olan ayakkabı markaları, tekstil markaları, hem bunu monobrand olarak yapan ya da karışık markalı olarak çalışan pek çok perakende firması var. Tabii perakende sadece tekstil ya da ayakkabı değil, gıda da bir perakende, elektronik de bir perakende. Ben işin tekstil ve ayakkabı tarafındayım. Pek çok markada çalışma fırsatım oldu. Pek çok satış kanalında çalışma fırsatım oldu. Neydi bunlar? İşte Levi's'ta, Adidas'ta ya da işin e-ticaret sitelerinde, Mavi gibi denim markalarında uzun yıllar çalıştım. Bu firmalarda toptan satış kanalında çalıştım, department store satış kanalında, mono brand dediğimiz tek markalı satış kanallarında, e-ticaret tarafında pek çok rolde görev alma fırsatım oldu. Şimdi de Türkiye'nin en büyüklerinden biri olan çok markalı bir perakende firmasında genel müdür yardımcılığı yapıyorum.
Yani aslında burada şunu da söylemem gerekiyor benim. Bazen izleyenler tarafından biliyorsun özellikle hani şimdi Z kuşağı diye bahsedilen bizim kuşakta çok seversiniz, siz de oralara yönelik kampanyalar çok yapıyorsunuzdur muhtemelen.
Çok severiz. Aynen.
Şöyle bir algı oluyor insanlarda. Hani ya kardeşim tamam genel müdür ya da genel müdür yardımcısı da lan nerenin genel müdür yardımcısı?
Hı hı.
Sen şimdi burada çok köklü firmalardan bahsettin.
Doğru.
Gerek globalde gerek Türkiye'de bahsettiğin her marka ya Türkiye'nin en büyük sektöründeki markalarından biriydi ya da globalde kendi sektöründeki en büyük markalardan biriydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu da belirtmekte fayda var. Sen zaten hani böyle anlatmayı, bilgi vermeyi hani sadece video içerisinden değil bizlere de her zaman zaten o şekilde açıklayıcı oluyorsun.
Hı hı.
Şimdi şuna geçelim istersen. Zaten kısaca bir kendinden bahsettin ama Sen nasıl üst düzey yönetici olduğuna geçmek istiyorum. Hani şunu yaptım, üniversiteden mezun olduktan sonra bunu yaptım. Hani şuna birazcık girelim istiyorum aslında.
Hı hı.
Ne bileyim, broşür sattıysan broşür sattım. Ne bileyim, kot pantolon sattıysan kot pantolon sattım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bahsetmekte fayda var. Çünkü bir insan yola başlarken aynı benim gibi, aynı bizim yaş grubumuz ya da şu anda lisedeki çocuklar gibi yola başlarken ufak tefek aksaklıklar yaşarsa hemen bütün hayatı mahvolacak gibi hissedebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O noktada senden birazcık hani feyz almakta fayda var abi.
Tamam, şöyle ne olacaksın? 5 yaşından sonra CEO olacağım. <laughs> Hani o nedir ama aslında diyor.
<laughs> Hep öyle bir durum var.
Ben de öyle isterdim ama olamadım henüz, yani bilmiyorum.
<laughs>
Şöyle aslında şimdi birincisi bu bir süreç. Yani hiçbir zaman ben işte genel müdür olacağım, genel müdür yardımcısı olacağım, onun da çok net bir haritası var diye bir açıklama ya da bir süreç yönetimi tabii ki olmuyor. Ne demek istiyorum? Şimdi böyle başlık başlık ilerlersek ne dedim? Süreç dedim. Şimdi süreçte önemli olan kısım, şimdi gideceğim bir hedef var. Hedef nedir? Adı genel müdür yardımcısı, adı genel müdür, adı CEO, adı ülke direktörü, ne olursa olsun. Bizim hani tüm genç arkadaşlarım da artık yavaş yavaş aşina C-level dediğimiz o chief diye adlandırılan kısma gelmesi bir süreç aslında. Şimdi ben ne yaptığımdan önce bir iki cümle buna dair söyleyeyim. Şimdi bu süreci nasıl yönetirsin? Üst düzey yönetici olana kadar. İki şekilde bunun bir süreci vardı. Birincisi aslında iki yöntemin de ortak noktalarından bir tanesi istikrar. Hangi konuda istikrar? Şimdi üst düzeye doğru giderken en kritik nokta uzmanlıktır. Yaptığın şeyde uzman olman gerekir. Yani en iyi bilenlerden biri olman gerekir ki o level'a geldiğinde ya da gelme şansını bulmak için senin o uzmanlığı gösterebiliyor olman lazım. Hem kendi üst yöneticilerine hem de iş yönetimi anlamında kendi sorumluluğuna ve ekiplerine. Şimdi buna gelelim. O uzmanlığı nasıl elde edersin? Şimdi üst düzey yönetici olmak istiyorsan birincisi istikrardaki önemli nokta sektörel seçim diyebilirim. Yani şöyle düşün. Ben 20 küsur yıldır çalışıyorum. 40 yaşındayım. Şimdi eğer bu 20 yılın içerisinde 15 tane farklı sektörde çalışsaydım şu anda bulunduğum firmada bu üst düzey rolü alabilmem bu kadar kolay olmayabilirdi. Şimdi örnek vere vere ilerleyeceğim. Yani bu arada hiçbir söylediğim tek kural değildir. Yani bunun da örnekleri var.
Kesinlikle öyle. Onu bahsetmekte fayda var.
Yani benim söylediğim tersinin de örneği vardır ama ben elimden geldiğince tecrübe ve genellemelerle konuşuyorum. Ne demek istedim? Belli bir sektörde belli bir süre harcadıysan doğal olarak bir uzmanlık kazanıyorsun. Ben perakende sektöründeyim. Perakende sektörünün ana konusu nedir? Bir, sonuçta müşteriyle temas edersin. Bunu nerede yaparsın? Online'da yaparsın ya da bizim offline dediğimiz herkesin bildiği mağazacılıkta yaparsın. Şimdi bunda neyi bilmen gerekir? En kaba tabirlerle söylüyorum. Nerede mağaza açılmalı? O mağaza nasıl kurulmalı? Nasıl açılmalı? İçine hangi ürün konulmalı? Müşteriye nasıl dokunulmalı? Satış nasıl yapılmalı? Verimlilik nasıl elde edilmeli? Online'da satıyorsan online müşterisi neyi tercih ediyor? Bunu nasıl tatmin etmeli? Hangi fiyat politikası izlenmeli? Hangi pazarlama aktivitesi izlenmeli? Vesaire vesaire. Şimdi bunlar üzerine yıllar boyunca bir zaman harcarsan ve görevin buysa doğal olarak bir uzmanlık süreci oluşuyor. Birinci konu bu. İstikrarı illa aynı firmada göstermek zorunda değilsin. Mesela ben kendim, hani senin soruna da çekeyim. Ben 20 yıldır aynı firmada çalışmıyorum. Ama 20 yıla yakındır aynı sektörde çalışıyorum.
Evet.
İşte bunun dediğim gibi masanın e-ticaret tarafında da yer aldım. Tek markalı noktasında da yer aldım. Multi-brand tarafında da yer aldım ama hep Perakende ve hizmet sektörü. Yani müşterilere bir şey satan, yine kaba tabirle bir sektörün içerisinde yer aldım.
Evet.
Birinci konu bu. Şimdi nasıl olunura da yine farklı cevaplar vermek adına. Okey, tamam, uzmanlığın var. Bir sektörde uzun yıllar çalıştın. Okey, biliyorsun sektörünü, markalarını, rekabeti, nasıl yapılır, nasıl satılır, nasıl satın alınır, her şeye bir konuda hakimsin. Ama zaman geçtikçe ve level'lar değiştikçe şöyle bir durum var. Ben de üniversiteden mezun oldum, çalışmaya başladım. İlk girdiğim firmada bir bölge sorumlusuydum. Nedir bölge sorumlusu? Sana bir bölge verirler. Bir markan vardır, bayilerim vardır. Aldım malımı ben. Gideceğim yer belli. O noktaya gidip o ürünü satıyorum, o markayı satıyorum. Çok net. Okey. Tık, yıllar geçti. Bölge sorumluluğundan bölge müdürlüğüne. Sonra atıyorum satış müdürlüğüne. Sonra atıyorum bir alandaki satış müdürlüğünden birden çok satış kanalına bakan satış müdürlüğüne. Bakın hep genişliyor. Şimdi uzmanlıktan kasıt, şimdi dedik ki yani çalıştığın sektörün uzmanlığı, bir de satış diye adlandırdım kendi işbaşı yaptığım şey ama zaman geçtikçe üst sorumlulukları almaya başlayınca artık sadece satışı bilerek başka sorumluluklar alma şansın çok kolay değil.
Ya bunu şöyle de söylememiz lazım.
Hı hı.
Atıyorum pazarlamadaysan da sadece pazarlamayı bilerek, finanstaysan da sadece finansı bilerek.
Tabii tabii.
Bazen insanlar tek şimdi sana çok odaklandılar, çok kilitlendiler şu anda.
Aynen öyle. Hı hı.
Satış dediğin için hemen satışı düşünüyorlar şu an.
Yok, doğru, doğru, doğru söylüyorsun. Yani satış, ben orada ilerledim diye belki bundan bahsediyorum ama aynen söylediğim gibi yani pazarlamada başladın.
Evet.
Sonuçta şu kuralı kesinlikle söyleyeyim. Sadece satış kökenliler genel müdürü, genel müdür yardımcısı olur. Sadece pazarlama kökenliler olur diye bir kural kesinlikle yok. Yani tabii ki çok spesifik sektörler var. Atıyorum dijital pazarlama sektöründe ben satıştan geldiysem ama dijitalin D'sini bilmiyorsam tabii ki bir şansım olamaz ama normal yani tüm konuları ve konu başlıklarını, yani perakende sektöründe dijital dünya da var, satış da var, finans da var, pazarlama da var, lojistik de var, tedarik de var, satın alma da hepsi var.
Evet. Tabii.
O yüzden de her kanaldan çıkın bir kişi tabii ki üst düzey level olabilir. Ne söylüyorduk? Dediğim gibi geldiğin nokta önemli değil ama üst taraflara doğru yaklaşıyorsan yaptığın işte temas ettiğin tüm konularda artık bilgi sahibi olmak ve uzmanlaşmak zorundasın. Satış demeyeyim bu sefer. Tedarik zincirinin, yani lojistik tarafında çalışan bir insan olayım. Şimdi üst level'a çıktığımda artık ne sattığını da bilmem lazım. Aynı şekilde satışçı da o şeyi nasıl son noktaya ulaştırdım, o tedarik zincirini de bilmem lazım. Bir üst level'a gittiğimde satış yapıyorum ama o sattığım markayı ya da ürünü ya da hizmeti müşterilere hangi pazarlama aktiviteleri aktarabiliyorum? Bunun maliyetine, verimliliği nasıl ölçülüyor? Bunları da bilmem gerekiyor. Finans zaten finans olmazsa olmaz. Bu arada en kritik noktalardan biri bu. Bir tane dipnot vereyim. Finans hayatın, yani şu iş hayatının gerçeğidir. Çünkü her işin bir maliyeti, her işin bir karlılığı var. İster işte perakende sektöründe ol, ister dijital sektörde ol, ister akaryakıtta ol vesaire vesaire. O yüzden de finans, hani bir tane tüm video içerisinde dipnotlardan yani vereceksem bir tanesi bu olsun. Ne iş yapıyorsanız yapın, finansta kendinizi geliştirin. Finans nedir? Onu söyleyeyim, soracaktım muhtemelen.
Evet, soracak.
Finans, yaptığın işin maliyeti ne? O maliyeti nasıl karşılayabilirim? Karşıladıktan sonra nasıl sürdürülebilir kılabilirim? Ve yaptığım işi karlı olarak nasıl yapabilirim? Yani maliyetini kaça alacağım, kaça satacağım, ne kadar para kazanacağım, o parayı nasıl bulacağım ve nasıl sürdürülebilir kılacağım? Çok basit mantıkta.
Temel mantıkta aynen öyle.
Benim üniversite hocalarım dinliyorsa şu andaki dinlemiyorlardır.
<laughs> Kızıyorlar.
Ulan bu böyle mi anlatılır acaba?
<laughs> Demişlerse kusura bakmasınlar.
Yok.
Finans çok kritiktir. Dediğim gibi bunları artık öğrenmen lazım. Çünkü öğrendikten sonra yönettiğin işte artık her noktaya dair bir yorum, bir yönlendirme, bir liderlik göstereceğin için bunları bilmeden o liderliği, işleri doğru bir şekilde yapılmasını sağlama sürecini doğru yönetemez insan.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun abi. Şimdi dediğin bazı noktalar gerçekten çok önemli ama insanları yine burada şunu da tekrar edeceğim ben. İşte finans önemli dedim, bu sefer finansa saldıracaklar. Ben satışçıyım dedim, satışa saldıracaklar. Onların sadece işte genel bir bilgi haznesinin içerisinde yoğrulması gerektiğinden bahsettin. Belli bir alanda istikrar sağlanmasından bahsettin ama tam tersi örneklerin de olduğunu bahsettin.
Hı hı.
Bunu da tekrar etmekte fayda var.
Mutlaka.
Hani bu bir yöntemi değildir.
İstisna her zaman var.
Hani her zaman bir yöntem olacaksa da bu tek yöntemdir demiyoruz hiçbir zaman yani.
Hı hı. Hı hı.
Sen de öyle bir şey kastetmedin. Kısaca şundan da bahsetmek istiyorum ben. Yani bir mezun olmak da zorunda değil. Şu anda bir üniversite öğrencisi diyelim. Çünkü birçok insan dediğin gibi üniversitedeyken de çalışıyor belki artık.
Hı hı. Hı hı.
Hani çok kısaca böyle 2-3 dakika içerisinde bu kariyer basamaklarını tırmanması için, hani çok uzun bir konu biliyorum ama hani genel mantıkta ne yapar, ne yapmasının daha faydası olacağını düşünüyorsun.
Hı hı.
Mesela ne bileyim yurt dışı tecrübesi diyebilirsin, İngilizce bilmek, başka 5 dil birden bilmek, ne bileyim şu bilgisayar programlarını bilmek.
Hı hı.
Şu an sen temel bazda iş yapmayı çok iyi anlattın.
Hı hı.
Finans bilmeyi, bütün departmanları hakim bir şekilde, bütün departmanlara hakim bir şekilde böyle bir ağ örebilmeyi en azından temel mantıkta olsa da çok güzel söyledin ama varsa böyle biraz trikleri bu kariyer basamaklarını tırmanmada böyle bir süreç, bir varsayımsal kişinin üzerinden ilerleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şöyle, bu soru çok doğru bir soru ama cevapları aslında hepimizin bildiği klişe cevapları olan bir soru.
Doğru.
Ama klişe demek yanlış demek değil. Şöyle söyleyeyim. Şimdi birincisi hani yabancı dil çok en klişeden başlayayım. Olmak zorunda. Çünkü artık zaten büyük şirketler ya da büyük sorumluluklar içinde global ölçekler de barındıran işler. O yüzden de hani mutlaka yabancı dili olması gerekiyor kişinin. Birden fazla olması. Olmaması büyük problem değil ama olması büyük bir avantaj. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Bence bu sorunun en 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 kritik ve doğru cevabı iletişim. Ne demek istiyorum? Şimdi bir sürü şey anlattım ben. Departman adları verdim, sorumluluk alanları verdim, çeşitli sektörlerden bahsettik. Her şeyi koyun kenara. En üst düzeydeki insan, hani ben o değilim. En üst düzeydeki insanlar, hani biz de dahil. Bu arada biz değil, yani herhangi bir sorumluluk. İlk yaptığı şey ne insanın? Sonuçta bir sorumluluğun varsa ne yapıyorsun en başta? O işi insanla yapıyorsun.
Evet.
Satıyorsan insana satıyorsun. Alıyorsan insandan alıyorsun. Finans yönetimindeysen iç müşteri, yani gidip de birine bir şey satmıyorsun ama atıyorum satışla, marketingle, işte lojistikle iş yönetiyorsun. Yine insanla. Pazarlamaysa zaten işin ağırlıklı insanı bilmen gerekiyor. Ne demek istiyorum? Kesinlikle iletişim yönetimine yatırım yapın. Yani ne demek istiyorum? İnsan profillerini öğrenin. O profillerle nasıl temas kurulur onu öğrenin.
İkna sanatlarını öğrenin, müzakere yöntemlerini öğrenin. Şimdi çok fazla eğitim var bu konuda. Şirketler de bu eğitimleri veriyor. Zaten bu bir bilim dalı her şeyden önce. Ama dediğim gibi karşınızdaki insanlarla nasıl iletişim kurabilirsiniz? Onları nasıl bir 5 dakikalık görüşme esnasında analiz edip o analize istinaden o görüşmeyi nasıl domine edebilirsiniz? Ya da istediğiniz yöne nasıl çevirebilirsiniz? Bunu öğrenmeye dayalı olarak iletişim tarafında kendinizi çok geliştirin. Neden önemli bu? İşiniz için her şeyden önemli. Yani hani bahsetmediğimiz bir kısma da geleceğim. Ne iş yapıyorsanız yapın, insanlarla yapıyorsunuz. İşin çok kritik bir tarafı da şimdi üst düzey yönetici olmanın en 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 kritik konularından biri de büyük ekipler yöneteceksiniz. Ya da yönetiyorsunuz. Ya da yönetmek istiyorsunuz. Şimdi zaten insan tarafı en önemli şekilde burada devreye giriyor. Yani ister bir kişi ister 100 kişi ekibinizde tamamen sizin sorumluluğunuzda beraber çalıştığınız dostlarınız, arkadaşlarınız, kardeşleriniz, ekip arkadaşlarınız var. O yüzden de dediğim gibi yani müşteri kısmı, işin o business kısmını koyun kenara, kendi ekiplerinizi doğru yönetmek, onlardan verim alabilmek ve maksimum seviyede başarıya onlarla beraber gidebilmek için o insani tarafınızı çok kuvvetli yapmanız lazım. Şöyle söyleyeyim, hani o pozisyonlar için bir sürü aday var. Yani atıyorum müdürlükler için, direktörlükler için, genel müdür yardımcıları, genel müdürlük pozisyonları için bir sürü aday var. Ya da içeride bir aday var ama bazen dışarıdan da adam alınıyor bilirsiniz. Yani siz de işte en azından normal gününüzde denk geliyorsunuzdur ilanlara ya da işte programlarda orada burada vesaire. Bir firmadan başka bir firmaya CEO atanıyor. X atıyorum işte X büyük firmanın CEO'su birden bambaşka bir sektörde bambaşka bir yere CEO genel müdür oluyor. Neden? İçeride yok muydu aday? Vardı. Tabii ki farklı sebepleri de var bunların ama demek istediğim şey şu. İletişim, insani tarafı uzmanlığın yanında geliştirmediğiniz durumda iş bilginiz ne kadar yüksek olursa olsun bir firmanın siz aynı zamanda üst düzey yönetici olarak en büyük temsilcisisiniz dış dünyaya karşı ve ekiplerinize karşı. O yüzden de bu tarafa yatırım yaptığınız an sizin zaten 1-0 öne geçtiğiniz yer olacaktır.
Çok güzel özetledin abi. Gerçekten de çok önemli bir yere bence değindin. Hani ileride insanların, bu arada bunun şöyle bir etkisi de var. Gerçekten bunu izleyecek 3 kişi, 5 kişi neyse ne.
Hı hı.
Yani bunun önemini bilip buna kendini adayarak, bunu geliştirerek bir yönetici olduğunda ileride belki onu dinleyecek insanlar aslında daha güzel bir iş atmosferinde çalışıyor olacak dediğin gibi.
Aynen.
Yani o iletişim o yüzden çok önemli.
Hı hı.
O zaman bu bölüm için şu anda çok teşekkür ediyorum sana. Bugün bir üst düzey yönetici nasıl olunuru biraz konuştuk ya da sen nasıl olduğundan başlayıp nasıl olunura doğru bir yolculuk izledik aslında.
Hı hı.
Bir sonraki bölümde ne iş yaparı, hani bir günü nasıl geçeri konuşuyor olacağız. Onu da sana soruyor olacağım. Senden böyle kısa bir hemen videoyu kapatmanı, hani beğenip paylaşabilirsiniz gibisinden dersen bir gelenek bizim için çünkü.
Hı hı. Tabii ki. Ben çok keyif aldım. Yani bu tarz güzel içerikler bence çok daha fazla artmalı. Neden? Sonuçta herkesi bekleyen çok önemli, çok güzel yıllar var. Özellikle genç arkadaşları. O yüzden de bu tarz konularda bir şeyler paylaşabiliyor olmak bana mutluluk verdi. Dediğim gibi ben teşekkür ederim sana. Çok güzel bir video oldu. İzlemeyi, paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Mutlaka böyle güzel paylaşımlar devam edecektir. Takipte kalın.
Çok teşekkürler.